Merhaba sevgili akrepler, yükselen burcu, ay burcu ve kendi akrep olanlar. Evet, otuz Ocak ve beş Şubat arası bu hafta burçlarımızı neler bekliyor? Evet, kocaman bir haftayı bitirdik artık, koca bir ayı. iki bin yirmi üç senesinin Ocak ayını da gömdük. Evet, artık Şubat'a giriyoruz. Şubat ayı başladı. Evet, hemen son iki günüyle birlikte güle güle iki bin yirmi üç Ocak. Ne çabuk geçti değil mi arkadaşlar? Evet, yeni bir hafta, yeni bir heyecan, yeni duygular ve en güzeli de e, retrolar yok. Artık böyle hiçbir şekilde e, bu haftanın retronun böyle karanlık baskısında olamayacağız. Fakat genelde retroları seviyorum ben. Neden seviyorum? Çünkü kaçırdığımız fırsatlar, elimizden kayan konular, yüzleşmemiz gereken, aklımızda kalan, kalan takı, takılı kalan konular, hepsi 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 retrolar sayesinde karşımıza çıkıyor ve biz onlarla tekrar karşılaşıyoruz, el sıkışıyoruz ve güle güle diyoruz. Evet, artık retrolara da güle güle dedik. Geçtiğimiz haftalarda da bir yeni ay gerçekleşmişti Kova burcunda. Ve aile yuva evimizdeydi değil mi sevgili akrepler? Ailemizde bazı konularla ilgili yeni başlangıçlar yaptık. Yeni olaylar, yeni konumlar, ev değiştirme, evle ilgili konular, emlakla ilgili konular, kendi içsel girişimciliğimizle ilgili, alışkanlıklarımızla ilgili takıldığımız konular. Ve tam onuncu evde dolunay gerçekleşiyor bu hafta. Hafta sonu pazara kadar, pazar günü olacak olan dolunayla birlikte akrebin özellikle kariyerle ilgili konuları gündem kazanıyor. Ne oluyor aslında? E, egolar, ben bilirim e, konuları, kendi ekseninde vereceği kararlar, çevresiyle ilgili enerji, insanların kendi üzerindeki bakışlarının artması, takdir görme ve kendi girişimciliği ve yöneticiliği ile ilgili son noktayı koyma ve kariyerle ilgili tavan yapma. Evet, Dolunay'a kadar peki bu hafta neler bekliyor? Evet, özellikle iletişim eviniz. Merkür sizin iletişim evinizde. Kararlarınızı daha mantıklı ve akıllıca vereceksiniz. Özellikle dijital alanda veya bilgisayar ortamında iş yapıyorsunuz. Çok önemli, çok güzel hızlandırılmış kararlar alacaksınız ve enerjinizi müthiş bir şekilde toksinlerden uzak güzel ve sade kararlar vereceksiniz. Tabii ki bunları verirken biraz düşünüyorsunuz ve tabii ki Güneş dördüncü evinizde. Bilinçaltınız çok kuvvetli çalışıyor. Bu geçtiğimiz haftalardaki yeni ayı artık yeniden yapılandırabilirsiniz sevgili akrepler. Enerjinizi güzelce yeniden e, dengeleyebilirsiniz. Ve yenilikler konusunda da akıllıca kararlar veriyorsunuz. Gücü seviyorsunuz. Güçlü işler yapmak istiyorsunuz. İletişim ağınızı yükseltmek istiyorsunuz ve sıra dışı düşünüyorsunuz. Orijinal düşünüyorsunuz. Ailenizde zaten bu ara orijinal düşünmenizden dolayı herkes sizi takdirle izliyor. Ve tabii sizin gibi su burcu olan Balık burcunda bir Venüs var Neptün'le birlikte. Hayal dünyasında geziyor olabilir misiniz? Enerjiniz yüksek, konforunuz güzel, birlikte olduğunuz insanlarla kuracağınız duygusal ambiyanslar, romanslar, kendi aranızda romantik geceler, romantik günler, bütün bunlar gündemde. Sezgileriniz, rüyalarınız, yaratıcılığınız, yaratıcılığınızla ilgili hobilerin gelişmesi, bütün bunlar muhteşem çalışıyor. Ve çalışma hayatınızda Jüpiter'den çok güzel etki alıyorsunuz. Hırslı ve iddialısınız. İddialı konularda da akıllıca kararlar veriyorsunuz ve kendi düşüncelerinizi çevrenizde muhteşem bir şekilde kombin ediyorsunuz. Tabii ki fırsatlar. İş konusunda fırsatlar, kariyer konusunda fırsatlar, aileniz konusunda fırsatlar. Her şey ayağınıza gelse bile çok dikkatli olmanız gerekiyor. Çünkü Güneş'le Uranüs kareniz var. Güneş-Uranüs karesi bazen istenmeyen sürprizleri de sonuçlandırabiliyor. Ailenizde, iş ilişkilerinizde gereksiz sürprizler de olabilir. Hatta Dolunay'la birlikte biraz daha sert etkileşim içine girebilirsiniz. Ama neyse ki Venüs sonrasını yumuşatıyor. Dikkatli olun. Evet sevgili e, akrepler. Evet, Boğa burcunda ay e, özellikle pazartesi günü ikili ilişkilere çok dikkat. İnatçı ve ödün vermeyen kararlarınız var. Salı, çarşamba parasal konularda bir akışkanlık var. Hırslanıyorsunuz. Perşembe, cuma, cumartesi duygusal gelişimler ve gitmeler, yolculuklar ve kendi içinizde kuracağınız ruhsal dengeleriniz var. Tabii ki pazar günü oldukça iddialısınız. Çünkü dolunay size hem iddialı hem görkemli yapıyor. Evet sevgili akrepler, haftaya görüşelim. Kendinize iyi bakın.